Günü akşama kadar. üç yüz kere Sübhanallahi ve bihamdi. üç yüz kere okuyorsun. Okuduğun zaman diyorsun ki Ya Rabbi bu üç yüz Sübhanallahi ve bihamdi'nin sevabını bütün Müslümanların, ehli sünnetin ölmüşlerine hediye ediyorum. Sırf ölülere hediye ederse bundan o kadar sevap hasıl olur ki her Müslüman ölünün mezarına bir nur girer. Ya ne kadar Müslüman ölü var Adem Aleyhisselam'dan beri? Ya hoca o kadar sevap niye gelsin? Ya Sübhanallah temleül mizan. Bir tanesi mizanı dolduruyor. Buhari hadisi ya. Mizan ne kadar? Gökler yerler arası kadar. Ne olacak şuradaki ölüler toprağa sığmış yani. Gökler yerler arası kadar sevap var. Bolca yeter, bolca yeter. Her birine bir nur girer. Esas mesele, hoca bundan bana ne gelir? Benim mezara ne girer? Sen de ölünce kabrine bin tane nur girer diyor.